Evet. Herkese tekrardan merhabalar. Bir linç videosuyla daha karşınızdayız. Bugün tekrardan bilir kişi olmayaraktan sadece fikirlerimizi paylaşmak amacıyla bir tepki videosu çekeceğiz. Ben demiyorum ki yıllardır rap dinliyorum ya da rapçiyim. Yani böyle şeyler, ya böyle bir iddiam yok.
Aynen.
Evet,
Kesinlikle.
Sadece fikir beyan edeceksiniz.
bugün trendlerde bir numaraya oturan Killa Hakan, Ceza, Ezhel ve Ben Fero'nun köpürdüğü bir <laughs> video ile karşınızdayız. Hemen başlayalım.
Hadi başlayalım.
Vakit kaybetmek istemiyorum. Bu arada tekrardan söyleyeyim. Daha önceki videolarda da söylediğimiz gibi her hafta e, konuk alıyoruz sizlerden biri arasından. E, mail atarsanız seviniriz. Evet, e, düşüncelerini alabilir miyim? Fikirlerini.
Kesinlikle bence diyerek başlayacağım çünkü benim fikirlerim.
Evet.
Killa Hakan hakkında pek bir bilgim yok. Dinlediğimi de söyleyeyim. Hani öncesinde biliyorum ediyorum diyemem. O yüzden çok hani tarzıyla ilgili bir yorum yapmak istemiyorum ama şarkıda sevmediğim kısım onun kısmı. Onun şarkısı ama hani <laughs> onun kısmı. Ben Fero'da çok böyle şey olmuş. Şarkıya bir uymamış.
Uymamış.
Yani çok yavaş kalmış. Hecelemesi falan gitmemiş yani.
Ya sesi de tarzı da uymamış.
Bence de. Ceza, Ezhel kesinlikle.
Kendi fikrimce de ben de Killa Hakan'ı dinlemiyorum, bilmiyorum. Şeyde diyorlar mesela hani Killa Hakan'ın hep tarzı bu, bu tarz söylüyor falan. Ona bir şey diyemem. Sadece benim hoşuma gitmedi.
Ha, kesinlikle.
Hani ben bu tarzı söylemesi pek hoşuma gitmiyor. Ee, Killa Hakan'ın kısmını hiç beğenmedim.
Ceza çok güzel söylemiş ama.
Zaten herkes blup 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 bayağı şey oldu. Ee, ceza, cezaya lafım yok. Ceza bence güzel söylemiş. Mesela herkes şey diyor, Ceza kendini batırmış. İşte Ben Fero ya da Ezhel'le bu şarkıyı yapması batırdı falan filan. Ceza yine kendi kısmını gayet güzel, gayet iyi yapmış.
Gayet iyi, evet.
Evet, bence bayağı iyi.
Hani hakkını yine vermiş. Ceza yine her zaman gibi harika bence. Cezaya bir şey demiyorum. Cezayı beğendim. Ben mesela Ezhel'i de beğenmiyorlar ama Ezhel bence gitmiş. Ben Ezhel'i de beğendim.
Hı hı.
Ceza'yla Ezhel'in kısmını çok beğendim. Şarkı sadece o kısmından oluşabilir.
<laughs> Bence de.
Ben Fero'ya bir şey demiyorum. Olmamış. Gitmemiş. Yani hiç uymamış.
Yememiş.
Ben önceden çıkaracakları zaman da hani isimleri görünce bir değişik gelmişti.
Gitmemiş. Ben Fero olmamış. Evet.
Hani Ben Fero.
Killa Hakan hakkında çok bir şey diyemem. Gerçekten hiç, hiç, hiç dinlemedim.
Ben de bir şey demek istemiyorum yani.
Hiç dinlemedim yani. Tarzı böyledir değildir bilemem. Sadece hoşuma gitmedi şarkıda böyle blup blup falan.
Yani şarkıyı dinlemeyeceksen büyük ihtimal <laughs> evet o yüzden olur.
üç, iki, bir, sıfır. Yani çok hoşuma gitmedi. Ceza ile Ezhel ben beğendim.
Ben de.
Beğenmeyenler de var ama beğendim. Herkes şey diyor işte üç yanlış bir doğruyu götürmüş falan.
Hı hı.
Götürmemiş.
Şey beğendim derken şarkıyı mı beğendin yoksa?
Cezayı götürmemiş.
Ya ben
Şarkıda Ceza ile Ezhel'i beğendim.
aynen.
Şarkı sadece ondan oluşsaymış.
Hı hı.
Yani ben Fero'yla Killa Hakan yüzünden şarkıyı çok beğendim söyleyemeyeceğim.
Ben de aynı fikri düşünüyorum.
Anladım.
O kısım güzel.
Hı hı.
Hani açıp dinleyebileceğim bir şarkı değil bence.
Hı hı.
Yani cezalı, ezhel.
Benim fikrim bu.
Kesinlikle benim fikrim hani.
Siz de fikirlerinizi yoruma yazın ama lütfen bizi linç etmeyin. <laughs> Akşamları battaniyenin altına gidip ağlıyorum ben.
Bilir kişi falan değilim zaten.
Evet, bilir kişi değiliz.
Sadece tepki.
Yani sadece yorum yapıyoruz. Beni ağlatmayın. <laughs>
Tamam. Teşekkür ediyoruz o zaman size.
Biz de teşekkür ederiz. Siz de fikirlerinizi yorumlara lütfen yazın. Beğendiyseniz eğer videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Herkese görüşürüz. <laughs> Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.